Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. İsrail'e açık tehdit. Savaşın henüz yazılmamış fasılları var. Değerli izleyenler, Filistin direniş grupları terörist İsrail'e uyarılarda bulundu. Direniş gruplarının oluşturduğu Ortak Operasyon Odası Sözcüsü Ebu Ahmet, düşmana açıkça şunu söylüyoruz. Dönerseniz biz de döneriz. Ellerimiz tetikte ve verdiğimiz savaşın henüz yazılmamış fasılları var açıklamasında bulundu. Direniş gruplarının oluşturduğu Ortak Operasyon Odası Sözcüsü Ebu Ahmet, Gazze'de düzenlediği basın toplantısında son saldırılarda işgalci için yeni kurallar koyduklarını bildirdi. Siyonist İsrail'in direniş güçlerinin vereceği karşılık düzeyiyle ilgili tahminlerinde ve Filistinlilerin maneviyatını çökertmede başarısız olduğunu kaydeden Ebu Ahmet, direniş güçlerinin daha önce görülmemiş bir şekilde terörist İsrail'deki tüm bölgeleri yoğun bombardımanı tuttuğunu ve roket atışında yeni bir taktik izlediğini ifade etti. Gazze'ye yönelik saldırıların ardından direniş gruplarının iyi durumda olduğunu ve ellerindeki silahların düşmanın kamuoyuna lanse ettiği gibi yok edilmediğini belirten Ebu Ahmet, düşmana açıkça şunu söylüyoruz. Dönerseniz biz de döneriz. Ellerimiz tetikte ve verdiğimiz savaşın henüz yazılmamış fasılları var ifadelerini kullandı. Ebu Ahmet ayrıca Filistin meselesinin tüm taraflarını, terörist İsrail'in Filistinlilere ve Kudüs'e yönelik saldırılarını dizginlemeye çağırdı. Terörist İsrail ile Hamas arasında Mısır'ın arabuluculuğunda varılan ateşkes gece 02'de uygulanmaya konulmuştu. Terörist İsrail ordusunun abluka altındaki Gazze şeridine 10 Mayıs'ta başlattığı ve Hamas'la varılan ateşkesle sona eren saldırıları nedeniyle 243 Filistinli hayatını kaybetmişti.